Geçen hafta işim gereği Singapur'dan Tayland'a gittiğim zaman beni şaşırtan bir şey oldu. Bakın, Tayland dünyanın bir ucu. dokuz saatlik bir uçuştan bahsediyorum ve kafamı nereye çevirsem Türkçe duyuyorum. Dedim nasıl bu kadar Türk buraya geliyor lan? Hani Türkiye'nin ekonomisi berbattı? Sonra biraz araştırınca işin arkasında çok mantıklı sebepler olduğunu fark ettim. Türkiye'nin kişi başına düşen gayri safi hasılası şu an on altı bin dolar. Türkiye'yi bir bakkal gibi düşünün. Bir yılda üretilen tüm ekonomik değeri, yani toplam geliri ülkenin nüfusuna bölerseniz kişi başına düşen gayri safi hasılayı bulursunuz. Yani işin enteresan tarafı, Türkiye'nin geliri ülke tarihinin en yüksek seviyesinde. Yani ülke hiç olmadığı kadar zengin. Bakın, sizin için yıllara göre tablo oluşturdum. Bundan henüz beş sene önce, yani iki bin yirmide sekiz bin altı yüz dolarmış. Şimdi neredeyse iki katı. Ülkenin asgari ücretle çalışan yarısı bu farkı pek hissetmiyor olabilir. Ama bu rakamlar ülkede değer üretildiğinin kanıtı. Ki bu bile düşük. Türkiye'nin çok rahat yirmi beş otuz beş K arasında olması gerekiyor. Yabancı arkadaşlarım Türkiye'ye geldikleri zaman şok oluyorlar ve bana soruyorlar. Bu ülke ekonomik açıdan neden bu kadar zayıf? Çünkü Türkiye bastırılmış bir ekonomi. Bu baskıdan kurtulduğu zaman ekonomi fırlayacak. Özetle önümüzdeki beş on yıl içerisinde ekonomik bir patlama bizi bekliyor olabilir. Asıl soru şu: bu patlama geldiğinde hazır olacak mısın? Yoksa başaran insanları izlemekle mi yetineceksin? Unutma ki fırtına varken temeli atan güneş doğduğunda binayı bitirmiş olur.